Medyamağaza.com kanalından herkese merhabalar. Bugün TikTok takipçi sayısını arttırmak isteyen ve canlı yayın açmak isteyen kullanıcılar için yepyeni bir hizmeti tanıtmak istiyorum. Medyamağaza.com sitesinin sunmuş olduğu TikTok takipçi satın al servisi ile hızlı ve güvenilir bir şekilde TikTok takipçi sayınızı arttırabilirsiniz. Bu işlemin nasıl yapıldığını gelin birlikte inceleyelim. Google'a medyamağaza.com yazarak ana sayfaya gelebilirsiniz. Burada TikTok paketlerine tıklıyoruz ve TikTok takipçi satın al servisini seçiyoruz. Burada bizi TikTok 100 takipçiden 50.000 takipçiye kadar olan paketler sunulmuş. Bütçenize ve artırmak istediğiniz takipçi sayısına uygun paketi seçerek altında bulunan satın al butonuna tıklıyoruz. Genel olarak TikTok 1000 takipçi paketi satın alınmaktadır. Bildiğiniz üzere canlı yayın açabilmek adına. Ben de bu paketi satın alacağım şu anda. TikTok kullanıcı adı istenmektedir. Buraya TikTok'taki kullanıcı adınızı yapıştırıyorsunuz. Medya Mağaza sitesinin ben TikTok kullanıcı adını yapıştırdım ve devam et dedim. İsim, soyisim, telefon numarası ve e-posta istenmekte. Bu bilgiler arkadaşlar siparişinizle ilgili herhangi bir durumda sizinle iletişime geçebilmek adına istenmektedir. Siz buraya doğru bilgiler girin. Ben videoda şöyle rastgele bir şeyler gireceğim. Sizin dediğim gibi buradaki bilgileri doğru girmenizde fayda var arkadaşlar. Evet, bu adımları doldurduktan sonra devam et butonuna tıklıyoruz. Ve bizi indirim kodu bölümü karşılıyor öncelikle. İndirim kodu, şu anda size bir indirim kodu tanımladık arkadaşlar. Bu video üzerinden özel olarak gelen kullanıcılara indirim kodu tanımladık. İndirimli alışveriş yapabileceksiniz. İndirim kodu bölümüne tıklayarak 8808 yazıyoruz ve uygula butonuna tıklıyoruz. Gördüğünüz üzere 80 TL'lik ürün ücreti olan bir paket 72 TL'ye düştü. 8 TL'lik bir indirim kodu sağlandı. Bu tüm paketler de geçerli arkadaşlar. Yani 100 takipçi de alsanız, 50.000 takipçi de alsanız indirim kodu geçerli olacaktır. İndirim kodunu yazdıktan sonra online ödeme, havale EFT ya da mobil ödeme seçeneklerinden birisini seçebilirsiniz. En çok online ödeme kullanılmakta kolay olduğundan dolayı. Online ödemeye tıkladık ve bizi böyle bir modül geldi karşımıza. Burada kart üzerindeki isim, soyisim, kart numarası, kartın son kullanma tarihi ve güvenlik kodu istenmekte. Bu bilgileri girdikten sonra ödeme butonuna tıklıyoruz ve ödememizi gerçekleştiriyoruz. Siparişimizi oluşturuyoruz. Biz sizin için videoya başlamadan önce bir örnek satın alma işlemi gerçekleştirdik ve artışı şimdi size göstereceğiz. Bu işlemleri yaptıktan sonra hemen sayfamıza gelelim. Şu anda profilimizde 1154 kişi var. Şuradan etkinlikleri tıklayalım. Evet arkadaşlar, biz tabi videoyu çekmeden önce başlattığımız için takipçiler gelmeye başlamış. Yabancı ve gerçek kullanıcılar geliyor. Gördüğünüz üzere profilleri bu şekilde. 15 dakika, 15 dakika, evet 16 dakika önce, yani hızlı bir şekilde geliyor arkadaşlar. Örnek olması amacıyla bu videoyu çekiyoruz. Mesela herhangi bir profile girebilirim. Şöyle.
Yani 257 takipçisi var. 6000 kişiyi takip ediyor. Videoları var. Yani tamamen gerçek kullanıcılar arkadaşlar. Kesinlikle bot değil. Evet. Siz de arkadaşlar bu şekilde takipçi sayınızı arttırmak ve hesabınızı güvenli bir şekilde büyütmek istiyorsanız medyamağaza.com sitesinin sunmuş olduğu TikTok takip satın al hizmetini kullanabilirsiniz. Açıklama bölümüne sitenin linkini ekleyeceğim ya da siz Google'da medyamağaza.com TikTok takip satın al yazarak da ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.